Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bana nazım türü sorarsa şiiri okur konusuna bakarım. Ben aşkından deli oldum bil deyi diyor. Aşktan söz ediyor. Dolayısıyla elimde lirik bir şiir var. Halk edebiyatında lirik şiirlere güzelleme denir diyorsun, işaretliyorsun. Bana herhangi bir dörtlüğün nazım türünü sorarsa ne yaparım? Şiirin konusuna bakarım. Aslanın ödünü çatlatır sesi böyle kahramanın günüdür bugün. Kahramanlıkla ilgili olduğu için elimde epik bir şiir var. Epik şiirin halk edebiyatındaki karşılığı koçaklama diyeceksin, işaretleyeceksin. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bana. Şiirde burada başlangıçta behey görünce aklımıza ne gelecekti? Varsa gelecekti. Burayı ben eledim. Şiir yürü behey yürü bre gibi başlarsa varsağıydı. Dolayısıyla ait olduğu şiirin ilk dörtlüğü ifadesine de yine buradaki ifadeden ulaşabilirim. Olmamılar sözcük halinde redif olduğu için Denizli'yi elerim. Sen yaylanın güzelisin, yanakların ağ olmamı demiş. Koçaklama değil, kahramanlıktan hiç bahsetmemiş. Dolayısıyla koçaklama olduğunu söyleyemem. Tam kafiye kullanılmıştır demiş. Şuradaki A seslerini de tam kafiye kabul etmiş. Koçaklamayı işaretler geçersin. Bir varsaya ait üç tane dörtlük vermiş bana. Bu dörtlüklerin şiirde yer alma sırasını soruyor. Nasıl sıralayacağım hocam? Şuradaki B H ifadesi bu varsağının bununla başladığını gösterir. Varsağlar behey, bre gibi nidalarla başlar. Şurada Karacaoğlan şairin takma adıdır, mahlasıdır, tapşırmasıdır. Bu da şiirin bununla bittiğini gösterir. Üçü de şu araya yazarsan iki, üç, bir senin doğru cevabın olur. Bir koşmaya ait üç dörtlük şu şekildedir demiş ve bu dörtlüklerin şiirde yer alma sırasını sormuş bana. Şurada Karacaoğlan ismini gördüysem şairin mahlası olan dörtlük genellikle nedir? Son dörtlüktür. üç en sonda yer alacak. Peki hocam bir ve iki arasında nasıl karar vereceğim? Bir koşmanın ilk dörtlüğü genellikle çapraz uyak şeklinde uyaklanır. Yani şuraya bakarsam A B A B şu şekilde çapraz uyak var hocam. Bir dörtlük genellikle böyle başlar. Bunu da bire koyarım. Ortaya da tek başına kalmış biri yerleştirir. Seninle birlikte Bursa'yı işaretleriz.
Aşık Veysel'e ait bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. sekizli hece ölçüsünün dört altı dört durak düzeniyle yazılmış mıdır? Bunu nasıl kontrol edeceğim? Hemen dört tane sayıyorsun. bir, iki, üç, dört. dörtten sonra hiçbir sözcüğe değmeden ortadan bölebiliyorsan ve burası da bir, iki, üç, dört ise dört artı dört vardır. Yani bunu eleyebilirsin. Kafiye düzeni çapraz demiş. A B A B olduğuna göre kafiye düzenimiz çapraz. Çiçek sözcüğüyle hem bitki olan çiçek hem de çiçek hastalığı kastedilmiştir diyor. Aşık Veysel çiçek hastalığına yakalandığı için burası da doğru. Aşık tarzı halk şiirinin koşma nazım biçimi demiş. Sekizli yazıldığı için koşma diyemem buna. on birli yazılması gerekirdi. Ceyhan'ı işaretlerim. Birinci ve ikinci dizelerde sadece sözcük düzeyinde redif ama diğerinde yarım kafiye var. Dikkat et. Yukarıda açıklanmış kavramlar özellikle aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir diye bir soru sormuş. Soru basit. Ben sadece şu kavramların ne anlama geldiğini oku bir tekrar et diye seçtim bu soruyu. Şimdi Allah aşkı, Allah, Allah, aşığın kalbi, ilahi aşk, ilahi aşk. Allah aşkı deyince hangi dönem aklına gelecek senin? Hemen ne yapacaksın? Tekke edebiyatını yani dini tasavvufi Türk edebiyatını işaretleyip geçeceksin. Bunların ne anlama geldiğini oku bakayım. Bu dörtlükler aşağıdaki nazım türlerinden hangisinden alınmıştır? Nazım türü dediği zaman her zaman konuya odaklanacağız. Yukarıda öğüt verici bir beyit var. Tekke edebiyatından alınmış gibi görüyor şıklara baktığım zaman. Şimdi biz şatiyeleri satirik şiirler yani eleştirel şiirler, ilahileri lirik şiirler, Allah aşkı olduğu için lirik şiirler, nutukları da ne kabul edebiliriz? Didaktik şiirler kabul edebiliriz. Bunun üzerine sorular tekke edebiyatında karşına çıkabilir. E, öğüt veriyorsa, didaktik olan nutuksa Edirne'yi işaretler geçersin. Halk edebiyatında nazım türleri çözmeye devam ediyoruz sana. Yukarıda bir dörtlük veriyor, aşağıda hangi nazım türü diye soruyor. Bu güzel bir örnek. Lütfen bu dörtlüğü sonuna kadar izle. Biz seninle normalde şatiyeye diyoruz ki dalga geçme anlamını görürsen git şatiyeyi işaretle diyoruz ama her zaman dalga geçme anlamı yoktur. Şatiyelerde yaradanla yani yaratıcıyla yani Allah'la senli benli konuşmalar da vardır. Bakalım şu şiire. Bilirsin ben kulum sen sultanımsın diyor. Sen benim canımda cansın diyor. Gönlümün yarisin diyor. Aslında çok güzel şeyler söylüyor. Yani dalga geçmiyor. Ama yaradan sanki bir sevgiliymiş gibi onunla senli benli konuşuyor. Sen yabancı mısın diye soruyor. Bu gibi durumlarda da işaretleyeceğin şık yine şatiye olacak. Aman dikkat.
Halk ve divan şiirinde yavaştan sanatçı eser sorularına geçiyoruz seninle. Sanatçı eser soruları anahtar sözcüklere bakılarak çözülür. Anadolu'da tekke şiirinin en güçlü temsilcisi ve yazdığı mesnevinin adı Risaletin Nusiye diyorsa öğrencinin direkt gidip Adana'yı işaretliyor biliyor olması gerekir. Şu bilgiyi görünce şunu işaretleyemiyorsan senin tekke şiirinde konu eksiğin var demektir. Sanatçı eser sorularını seninle birlikte anahtar sözcük üzerinden çözmeye devam edeceğiz. Halk edebiyatı sanatçı eser sorusu çözmeye devam ediyoruz seninle. Sanatçı eser sorusu çözerken anahtar sözcüğe, yani ya en önemli esere ya da sanatçının en önemli özelliğine odaklanacağız ve onu aklımızda tutacağız. Mesela şurada Teke ili ile Ali Sancağı Bey'in oğludur diye bir bilgi vermiş. Bana ne bu bilgiden, kim kimin oğluysa oğlu olsun. Hemen en önemli bilgiye gözüm gidecek. Eserler arasında Budala Name var demiş. Budala Name çok önemli bir eser. Bunu görür görmez Kaygusuz Abdal'a gideceksin. Yani Kaygusuz Abdal'la Budala Name'yi anahtar sözcük olarak kodlayacaksın. Bazı özellikleri verilen saz şairi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yukarıda neyi bulacağız seninle? En önemli özelliği bulacağız. Hemen şu üçe bakmanı istiyorum. Bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Kimin sadece hece ölçüsüyle yazdığını, kimin divan etkisinde kaldığını bilirsen birçok şıkkı eleyebilirsin. Bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır dediği için Dertli gider, Aşık Ömer gider, Gevheri gider, kaldı Ercişli Emrah ve Karacaoğlan. Bak bakayım yukarıya, nereli olduğu kesin bilinmemektedir diyor. E adam Ercisliymiş işte, bunu da ele, geriye ne kaldı? Karacaoğlan. Şimdi bu dört maddeyi oku, videoyu öyle bitir ki Karacaoğlan'la ilgili bazı bilgileri sen de öğrenmiş ol. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuş. Aşık edebiyatıyla ilgili bir sanatçı eser sorusu. Bu tip soruların hepsinde sana her sanatçıyla ilgili ne yapıyorum? Bir tane en önemli anahtar kelimeyi veriyorum. O anahtar kelimeyi sanatçıyla eşleştirip öğreniyorsun, aklında tutuyorsun. Şairnameyi gördüm burada. Aşık edebiyatında ilk şairname örneğini kim yazmıştır? Aşık Ömer yazmıştır. Adana'yı işaretliyorsun. Bu ikisini zihninde eşleştiriyorsun. Halk edebiyatıyla ilgili sanatçı sorularımızda aşıkların önemli özelliklerini öğrenmeye devam ediyoruz. Yukarıda sözü edilen aşığı sormuş bana, uzunca bir parça vermiş. Hemen şurada anahtar sözcüklerime bakıyorum. Çukurova'daymış, göçebe bir yaşam tarzı sürüyormuş. En önemlisi ise ölen ölür, kalan sağlar bizimdir anlayışına bağlı olarak kavga şiirleri yazmıştır. Kime karşı? Osmanlı'ya karşı.
Ölen ölür kalan sağlar bizimdir diyen de, ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyen de Dadaloğlu'dur. Bunları duyar duymaz Dadaloğlu'nu işaretle.